Merhaba sevgili teraziler. yirmi altı Mayıs bir Haziran haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili teraziler, sizin için güzel bir haftaya giriyoruz. İkizler Burcu'nda yeni ay doğacak. Dost burç, arkadaş burç İkizler'deki yeni ay sizin için tabii ki daha e, olumlu enerjiler taşıyacak. Hafta başında Ay Boğa Burcu'nda ilerliyor olacak. Ay Boğa Burcu'ndayken biraz daha maddi konulara yönelebilirsiniz. Ortaklı gelirler, hisseli paralar, banka işlemleri, krediler, alacak verecek gibi konular hafta başı yirmi altı Mayıs ve yirmi yedi Mayıs'ta sizi daha fazla meşgul edebilir. Özellikle geçmişle ilgili bazı konular, geçmişten gelen alacak verecek borç gibi kavramlar, parayla ilgili mevzular, bunlarla uğraşabilir, eksikleri tamamlayabilirsiniz. Yeni ay öncesinde bazı işleri tamamlamak, sona erdirmek için gökyüzü daha destekleyici olacak. yirmi sekiz Mayıs sabah saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçiş yapınca değişken enerjiler gündeminizi değiştirebilir. Hızlı haberleşmeler, seyahatler daha fazla aktifleşecek. Özellikle yeni ay yirmi bir kırkta, yirmi sekiz Mayıs akşamı yirmi bir kırkta doğuyor. yedi derece İkizler Burcu'nda sizin için bir seyahat ve tatil fırsatı gündeme getirebilir. Bunun yanı sıra yüksek öğrenim, herhangi bir eğitimle ilgili konulara başlayabilirsiniz. Medya, yayıncılıkla ilgili işleriniz, bazı anlaşmalar, sözleşmeler, yazılı, sözlü iletişimler artabilir. E, hukuksal konularda bazı yeni gelişmeler olabilir. Yurt dışı ile ilgili işler, ticari konular hızlanabilir. E, bu yeni ayda. E, hayatınızın, günlük hayatınızın hareketlenebileceğini, haberleşme trafiğinin artabileceğini söyleyebiliriz. Hareketli bir dönem sizi bekliyor. Merkür-Venüs arasındaki güzel etkileşim özellikle ortaklıklar, işbirlikleriyle ilgili konularda da destekleyici olacak. Eşinizin veya yakınlarınızın desteğini de alabilirsiniz. E, yapmak istediğiniz konularla ilgili. Evet, yeni ayın hemen ardından burç değişimlerimiz var. Bu hafta Merkür Yengeç'e geçecek ve kariyer alanınızda da yine e, biraz daha fazla e, iletişimin artacağını gösteriyor. İş ortamınızda toplantılar, konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler söz konusu olabilir. Venüs Boğa'ya geçiyor. Para bakımından destekleyecek sizi. Ortaklı gelirler, giderlerle ilgili destekler alabilirsiniz. Eşten ve ortaktan bazı maddi faydalar söz konusu olabilir sevgili teraziler. Evet, otuz Mayıs öğleden sonra Ay Yengeç'e geçince hafta sonunda da iş ve kariyerle ilgili konulara yönelebileceğinizi gösteriyor. Hayatınızdaki görevler, sorumluluklar öne çıkabilir. Aile, aile büyükleri ile konular da yine hafta sonu daha etkin hale gelecek. Yeni ayın enerjilerini hızlı bir şekilde özellikle Merkür'ün e, hemen Yengeç'e geçmesiyle birlikte özellikle iş ve kariyerinizle ilgili konularda daha hızlı değerlendirebileceğinizi işaret ediyor gökyüzü.
Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme, yeni bir girişim gündemde olabilir sevgili teraziler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.